Herkese merhabalar, ben Enes Gemci. Nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz, keyifleriniz dilerim ki yerindedir. Umarım herkes iyidir. Moraller yerindedir. Bugün harika bir dizi tavsiyesiyle, önerisiyle sizlerleyim. İlk dizi tavsiyesi, dizi sohbeti videomuzun bu güzel dizi olması da beni mutlu etti. Gerçekten yakın zamanda keyifle ailemle oturup birlikte izlediğim, keyifle bitirdiğimiz bir dizi. Sıcağı sıcağına hazır diziyi izliyorken üzerine duygularımı, metinleri hazırlıyordum. Sıcağı sıcağına bitirince de buna bir video hazırlamak istedim. O halde haydi videomuza geçelim. İçinizi ısıtacak bu pandemi dönemlerinde, bu zorlu dönemlerde yüreğinize, içinize pozitiflik katacak, moral verecek harika bir dizi Anne with an E. Tek kelimeyle harika bir dizi. Bayıldım ya, bayıldım. Gerçekten bayıldım ya. Harika bir dizi. Dizimizin konusunu kısa özetle geçeyim. İki kardeş bir çiftlikte yaşıyorlar. Yaşları ilerleyince artık çiftlik işleri elbette daha yorucu, daha zorlu hale gelmeye başlıyor onlar için. Kendilerine çiftlik işlerine yardım edecek bir çocuk evlat ediniyorlar. Elbette bu çocuk edinme işleri bir karışıklığa sebep oluyor ve hikayemiz bu şekilde başlıyor. Breaking Bad dizisinin yazar ve yapımcı ekibinde de yer alan Moira Walley Beckett bu güzel dizimizin yaratıcılarından kendisi. Teşekkürlerimizi sunuyoruz bu güzel uyarlamayı yaptıkları için. Bir edebiyat romanından uyarlanan bir dizi, aynı zamanda animesi de bulunuyor. Yeşilin Kızı Anne olarak da geçiyor diğer bir ismi. Tabii ki anime dünyasına uzak olan izleyicilerimiz e, şimdi belki hani anime izleme isteği duymayabilirler, saygı duyarım. Ama Netflix üzerinde e, yer alıyor dizimiz. Harika bir dizi gerçekten. Bayıldığım bir dizi. Yakın zamanda dediğim gibi sıcağı sıcağına ailemle oturup keyifle izledik, keyifle bitirdik. Çok güzel mesajlar içeren bir dizi. İzlerken içinize huzur veriyor. İnanın böyle mutluluk katıyor, pozitiflik katıyor. Duygudan duyguya sürüklüyor sizi. Bir yandan o yetim, o kızcağızın küçüklüğünden beri yaşadığı o sıkıntılar, acıları görüp düşününce gerçekten insanın, inanın içi acıyor. Yer yer duygulanıp ağlamaklı olup hatta gözlerinizin dolduğu anlar olabilir izlerken. Bir yandan ise o her şeye rağmen o yaşam dolu halini, sevgisini büyümüş de küçülmüşçesine o süslü cümleler kurup yüzünüzü güldürmesi içinize büyük bir pozitiflik katıyor. Dizi izlerken zaten yüzünüzde bir gülümseme ifadesi oluşuyor ister istemez. Çok güzel gerçekten. Hatta bazı bölümlere oturduk iki defa izledik yani, öyle söyleyeyim size. <laughs> Çok güzel vermiş izleyiciye her duyguyu. Çok güzel dramatize edilmiş konular var. Çok anlamlı bir diziydi. İnanın gerçekten çok anlamlı bir diziydi. Gerçekten yani Şu an anlatıyorum ama duygularım belki e, yetersiz bile kalıyor olabilir. Gerçekten gönülden tavsiye ettiğim bu güzel dizi. Oyunculukları gerçekten e, başarılı buldum. Gerçekten kaliteli buldum. Yani bir oyunculuğuyla e, sırıtan herhangi biri inanın hatırlamıyorum. Gerçekten oyunculukları da oldukça kaliteliydi. Müzikleri de zaten çok hoş, çok güzel. Bayılacaksınız. Müzikleri dinlerken içinizi rahatlatan, huzur veren bir yapısı var. İnanın neşe katıyor içinize. E, tabii ki telif yememek adına videoya ekleyemeyebilirim dizinin müziklerini. Siz diziyi izlediğinizde ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınızdır. Veya hali hazırda bu güzel diziyi izleyip bitirmiş olan izleyicilerimiz ne demek istediğimi anlayacaktır eminim. Dizimiz Kanada'nın Prince Edward adasında geçiyor. Dizinin geçtiği ortamlara, manzaralara gerçekten bayılacaksınız zaten. Çok hoş ortamlar var, çok hoş manzaralar var. Dizimiz bin sekiz yüz doksanlı yıllarda eski dönemlerde geçiyor ve dönem dizisi olmasıyla birlikte mekanlar, karakterlerin kostümleri, kıyafetleri, o dönem kullanılan eşyalar falan derken harika bir şekilde yansıtılmış gerçekten. O zamandan beri hala ne yazık ki günümüzde de yaşanmaya devam eden birçok konuyu ele almışlar, birçok sorunu ele almışlar dizide. Bu beni gerçekten çok etkiledi. Her konuyu ele almışlar. Gerçekten bayıldım. Çok fazla spoiler'a girmemek adına, tadınızı kaçırmamak adına çok fazla detay vermeyeyim dilerseniz. Diziyi izlemeye başladığınızda, izlediğinizde ne demek istediğimi eminim anlayacaksınız. Bayıldım ya bu diziye. Gerçekten bayıldım. Samimiyetle söylüyorum. Gerçekten bayıldım. Dizinin ilk pilot bölümü diğer kırk dakikalık bölümlere göre e, biraz daha uzun tutulmuş. İki bölüm izlemişsiniz gibi düşünebilirsiniz. Şöyle ilk bölümü bir buçuk saatlik gibi bir süresi vardı yanılmıyorsam. O ilk pilot bölümü film izlemişsiniz, film tadında izlemişsiniz gibi düşünebilirsiniz. İlk bölümü bir oturup izleyin derim. Devam etmek isteyeceğinize eminim bu güzel diziyi. İnanın kalbimde yer edinen, çok bayıldığım, çok keyif aldığım bir dizi oldu kesinlikle. Bu güzel diziyi keşfedip izlediğim için gerçekten çok mutluyum. Yıllar sonra bile aklımda, gönlümde yer edinmeye devam edecektir. Kitaplarını da ilerleyen zamanlarda e, fırsat bulduğumda alıp okumak isterim elbette. Sizlere de bu güzel diziyi gönülden tavsiye ediyorum efendim. Umarım siz de izleyip bizim gibi güzel vakitler geçirebilir, güzel duygular hissedebilir, keyif alabilirsiniz. Güzel düşüncelerinizi, güzel yorumlarınızı izlediniz mi, izlemek ihtiyacı duydunuz mu? Videomuzun yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bana güzel yorumlarınızı, düşüncelerinizi iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup yeni videolarımızdan, farklı içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz efendim. Çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizden bana ayırıp beni dinlediğiniz, izlediğiniz için. Farklı videolarımızda, farklı sohbetlerimizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.